Sevgili dostlar merhaba. Bugün Bodrum Kalesi'ndeyiz. Birlikte Bodrum Kalesi'ni gezeceğiz. Bakalım bizi içeride neler bekliyor. Bodrum Kalesi Müzesi'nin girişi gördüğünüz gibi turistler özellikle büyük ilgi gösteriyorlar. Müze kartı olanlar ücretsiz ziyaret edebiliyor. Bakın kaleden Bodrum'un manzarasını göstereyim size. Yat limanı, marina. Buradan da Yunan adalarına seferler kalkıyor. Feribot seferleri. Kalenin orta alana doğru geçtiğimiz zaman orta alanda görmüş olduğunuz gibi bir cami karşılıyor bize. Şöyle çevreye biraz bakalım. Burada küçük bir kafe ve ufak tefek hediyelik eşya satan alışveriş yerleri bulunuyor. Kalenin iç kesiminden merdivenlerden yukarıya doğru diğer alanlara doğru geçiyoruz. Kalenin bu alanında Yassıada batıklarından çıkarılan eserleri görüyoruz. Mutfak gereçleri.
Olmaz olmaz. Öyle insanlar olmaz. Yani. Çok bir şey yok anne. Neyse sen kendine bak. Girdiğin gibi eve
Kaledeki avlulardan bir diğeri. Yine kalenin içindeki müzeyi geziyoruz. Amforaları görüyorsunuz. Aman.
Kalenin manzarası herhalde en güzel yerlerinden biri de üst tarafta doğru olan bu köşe. Harika bir Bodrum manzarası karşımıza çıkıyor. Kalenin burçları arasından Bodrum manzarasını göstereyim. Şöyle bir bakalım. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Kalenin arkasına doğru geldiğimiz zaman Uluburun Batığı sergisini görebileceğimiz bir alan var. Ve Bodrum'un diğer tarafını görebileceğimiz yine çok güzel bir manzara bizi bekliyor. Şöyle gösterelim. Uluburun Batığı bozulmadan kendini korumuş bir batık.